İçini temizledik, tertemiz oldu ama şimdi o fırın taşlarından koyunca, o taşlar kızınca o zaman kolay kolay sönmeyin. Taşlar ısınıyor iyice. Her şey olur orada o zaman. Bir dene bakalım, iki tane koyalım, deneyelim. Uzunlamasına.
Teli böyle. Gene Abneigung var.
Ters çevir. Eğri.
İki sabit böyle bildiğim büyük taş böyle olsa.
Ha.
Şu taşları şöyle koyuyorum. Böyle. Yoktan var etmeye çalışıyoruz işte. Şunu şöyle. Böyle iyi. Böyle sabit. Şunların altına şu taş da bayağı sıcağı şey tutuyor böyle. O yüzden hani küller sıcak kalsın. Benim aklıma başka bir şey daha geldi. Bunların hepsi çünkü bir takım. Böyle. Bunun ısısı diyorum ki Gülsün. Bayağı sıcak veriyor ya. Bu da bayağı ısı tutuyor. Bu taş özel taş. Sıcağı tutan bir taş.
Ha.
Ya şu taş özel bir taş. Ocak, taş fırın ocakları içinmiş bu. Bunu babam zamanında almış. Biz de bunu böyle değerlendirmek istiyoruz. Onun altında da aynı taştan var.
Yavrum.
Sonra diyelim ki çay yaptık. Çaydanlığı buraya koyabiliriz. Çünkü onun ısısı buraya yansıtırsa bayağı tutar diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum sıcağı hani. Onu denemek için yapıyoruz şimdi.
Götürecek mi?
Sorun odunları Gülsün. Odunlar dürfen nicht breiter sein. Das geht nicht.
Taş getirecek mi?
Bak üstüne bunu koysam gene olmayacak.
Köz olur. Şimdi alev alırken şey yapma. Sonra koy.
Gel. Odun alıyor. Odunluğumu görün. Kuruluğumu. Odunlarım kuru kalsın diye. Bak. Böyle.
Şu bidonun içinde çıtalar var, onlarla yakın bir kere o yaş.
Bunlar kuruması gerekiyor. Islakları da var. Nemlileri de var. Neyse. Çıtalar da var burada.
Bir de onun içinde çıtalar var.
Burada da çıtaları topladım. Çıtaları da değerlendirelim istedim. Çıtalar çünkü ateş yakmak için çok iyi. Biber şimdi bitti. Biberi şimdi aldım. Kıl biber diyorlar ya. Charleston kırmızı kıl biber. Biz et mesela kızartmıyoruz. Bizim yediğimiz bunlar en çok. Kırmızı biber. Charleston biber. Bizim etlerimiz bu. Bunlar. Şunun suyuna bak. Mis gibi. Çayımız da kaynıyor.
Ben hissetmedim.
Patlıcan, biber, kabak salatası.
Sen alışkınsın.
İçinde azıcık sirke, biraz domates.
Ben bir de içim öyle korkuyor. Bıraktım ya arkadaşı diye.
Közlenmiş domates de var.
Ha yok.
Taze sarımsak var. Yumurta. Gülsün yumurta diyor ama ismi yumurta.
Ya olmadı şimdi.
Peynir, tuz, mantar, kabak biber. Annemin yaptığı dün ekmek. Şöyle.
Kayra'yla kim?
Sarımsak turşusu.
Kayra da mı geldi? Hı? Kimden geldi?
Kırmızı biber, domates, salatalık.
Uzak. Hı.
Bu ezme. Teyzemin verdiği, yaptığı ezme.
Yavaş.
Bu da ablamın yaptığı kahvaltılık domates, biber.
Niye gelmedi? Gelmedi mi? Biber.
Ezme değil, melemen değil. Bir karışım. Kuru domates. Zeytin hiç eksik olmamalı, en güzeli. Evet, Allah ne verdiyse, ben ne yiyorsam siz de onu yiyeceksiniz. Hadi.
Yağmur. Yasin var bir gördün mü? Nasıl? Anam ne yapıyor kız?
Anam. Ay.
Ucu iyice kızmış biliyor musun?
Çayın da derdi var dedi şair.
Evet. Çekiyor musun? Çeker mi? Çeker. Yanar. Kız onu demin ne zaman koydu?
Ben.
Ha demin bir şey değil Ayşe.
Ya bu dediğin gibi şu ekmeklerin var ya senin.
Ha?
Hep ufakken aklıma geliyor.
Hayır.
Ay, o zaman mis gibi kokuyordu biliyor musun?
Ne yapayım? Seviyle. Şimdi korkmayayım şimdi de öyle.
Şimdi aynı da.
Hani aklına geliyor küçüklüğümüzde.
Dönününü, dönününü. Tam çocukluğuna git.
Çikolata var.
Al.
Aa.
Abla.
Onu Murat'a çalıyordu, bana değil.
Ya sen de ye, sen de çal.
Olsun sen de ye. Orada şey, şu kaşığın.
Bir şey olmaz ki. Kaşık veriyorsun ara. Hepsi var. Allah'a çok şükür. Öyleydi ya. Gününe geçti işte. Küçüklükken.
Ama çok yapardım eskiden.
Ya hep yapıyordu.
Her gün her gün.
Hep evde yapıyordu.
Ama bir de pazar günleri yapılıyordu bizde ekmek hep.
Hmm.
Hamur, hamur işi.
Yok ben her gün valla görüyordum yani. Her gün
Yapıyorduk da makarna da yapıyorduk, yiyorduk işte.
siz hatırlamıyor musunuz ufakken?
Hmm.
Hatırlıyorsun tabii.
Sen de ablan dedi.
Günde su gibi geldi geçti sanki. Allah.
Ayşe ben de hatırlıyorum ama.
Ha, istiyordu.
Yana yapıyordu. Murat Broke Schule'deki Kindergarten'a gidiyordu. Ben de okula gidiyordum ya.
Hı.
Otobüsle gidiyorduk. Sen bana teslim ediyordun sahip çık diye.
Hı, evet.
Öyle şey yaptık ya.
Abla sen patlıcan salatasını yemiyorsun.
İnsanın aklına geliveriyor. Dedim dün hani belki bugün
Yedim ya.
Bu sadece domates ne?
dedim piknik yaparsak dedim.
Hı hı.
Şey yapayım dedim.
Vereyim mi?
Hamur yoğurayım da dedim.
Yedim Gülşen.
Hatta Çağla dedim böyle böyle yapsak diye oraya yapsak diye düşündüm.
Yiyemiyorum ki. Karnım ağrıyor. Bir tane mantar yemek istiyorum yersen.
Şey yapamadım. Ayşe ablayı mantar versene.
Orada anne hepsi önümüzde.
Yok ben ekmek istiyorum ya.
Abi al mantar. Ekmek ye de mantarla ye çok güzel oluyor. Tuz da var. Ondan sonra dedim piknik yaparsak bahçede şeyde parkta dedim. O zaman bir ekmek yapayım dedim. Herkes ekmekten yer yani seviniyor, seviyle.
Biber acı mı?
Değil acısı hiç yok. Sonra bununla pikniğe kimse gelen yok diye. O zaman Gülşen koymuş, hazırlamış. Hadi dedi bahçeye yukarı gidelim. Yapılacak şeyleri, dikilecek şeyleri hem dikeriz.
Piknik yarın yazıyordu ama.
Kabakla dikelim. Ondan sonra yarın da yapılıyor.
Herkes yok ki, herkes çalışıyor.
Ha, herkesin işi var, gücü var.
Yani.
Oraya da diktim de Ayşe bastım lahanaları yemiş kuşlar.
Öyle mi?
Fayda yok olmaz. Mahvettiler.
Valla benimkinin deymişler buradan ne yiyor? Şimdi kirazlar çıkınca bırakıyorlar onu.
Bir iki kirazlardan sonra yemezler.
Hı hı.
Şansa kaynadı.
Yani toprak yaş değil ki bu.
Kurudu tabii, kuru toprak. Yağmur.
Bizimki yaş yaş.
Tabanı yaş da biraz şey yapmayınca olmuyor işte, sulamayınca yine de.
Bizimki yaş bu.
Sizinki daha çok yaş, bizimkinden yaş sizinki.
Belki bunu baksa.
Ha, bizimki öyle. Bu böyle işte. Yine suyla dikivereyim de tutar belki.
Öyle dikti bunları.
Onları da roka, tere hepsinden iyi.
Yok diyor ya şeyin cevizin dibine.
Bakla bakla onlar.
Ne baklası?
O kara bakla oluyor ya.
Eşek bak.
Aha.
Onlar nerede buldu?
Onu işte oraya diktim ama uzadı gittiler. Dökemedi. Yakında döker belki. Ha?
Orası çok ona burası sıcak.
Ha, orası sıcak. Lahana aldım da fidesi, onları dikeceğim. Bitmeyen yerlere fasulye dikeceğim diye onları büyüteceğim aram bir türlü büyüyemediler. Olmadı işte. Saksılara fasulye diktim. Çubuklar fasulye çubuklarını ben diktim. Ne yapayım? Bu sene farklı yaptım. Yıkılıyor ya. Rüzgarda yıkılır. Şimdi bunlar birbirini tutar, yıkılmaz. Öyle. Allah'ın hayırlısı. Hangisi? Onlar hurma, sarımsak, roka, tere, lahana fide tohumu.
Cömert olanlar, yedirip içirenler, yardım edenler.
Bugün ben aşağıdan aşağıda yolda bir yerden geliyorum. Bizim köy yüksek ya bizim Aşağıda kadın oturuyor.
Hı hı. Evet.
O da ölmemişti kadın. Bana dedi sen kimin kızısın dedi. Babam. Teyzeciğim sen şu evleri biliyor musun? Üçünü dedim. Tepeden görünüyor bizim evde.
Aha.
He biliyorum dedi. Sen de Ferdi'nin kızı mısın? He dedim. Ben onun kızıyım dedim.
Aha.
O ana dedi selam yaparmış. Öyle anlatırdı.
Ay.
Aldım ekmek bir de şey soğan eskiden öyle zaten.
Verdi. Tabii tabii biliyorum ben anam zamanında da öyle.
He. Aldım işte bunu sen ye. Şimdi kadın ismini bilemeyeceğim. Kadın annemden büyüktü. Bunu iyi demiş ona. O da onu iyi gelmiş yani. Açlığını gidermiş.
Hı hı. Evet.
Allah razı olsun diyor. Bana diyor ekmek verdi paylaştı diyor.
İşte bak o işte ne diye Hazreti Allah o diye kabirde hepsi teker teker gelecekmiş.
Hı. Hı.
Önce kıldı, o namaz gelecekmiş, Kur'an gelecekmiş.
Hı.
Bütün hayır hasenet gelecekmiş, gelecek. Ondan sonra
Yardımlar, hayırlar, hasenetler onlar hepsi melek olarak gelecek diyor. Ben dinliyorum da şeyde hep sıraya dizilecekler diyor.
He.
Ondan sonra da Hazreti Allah melekleri sağdan yürü diyeceklermiş. Kur'an kitabımızı sağ elimize verip sağdan yürü diyeceklermiş Ayşe.
Ha. Ben dedi yukarı çıkamıyorum dedi.
Ay, çok güzel.
Yaşlandım dedi. Tamam ben söylerim dedim. Anneme geldim dedim. Anne dedim bak şu aşağıdaki kadın dedim sana selam söyledi. Hakkını helal etsin. Ay helal olsun helal. Annem öyle şey duydum hemen söyle. Helal olsun ben ona ne yaptım ki dedi. Benim ekmek vermiş. He dedi bak dedi kaç sene önce dedi aklından çıkmamış kadının diyor. Helal olsun. Kadı kadına helal olsun diyor.
O unutmayınca melekleri unutur mu?
He.
Öyle dururken mesela içimizden ne yapın diyorlar.
Mesela bazı iyilik yaparsın, dua alıyorsun ya o dua seni şey yapmaz. Ama böyle bir dua alıyorsun ki sanki böyle dünyalar senin oluyor.
Yapılan hayır hasenet kafaya kakılırsa o hayır o olmuyor. Onu siliyor melekler.
Küçük bir şey ya küçük. Sana bir dua ediyorsa böyle içten kadın <gasps> sen sanki kendi sanki böyle koca yük üstünden gitmiş gibi oluyor.
Küçük bir şey. Unut diyor. Evet.
Ben bizim Ereğli'de otururken kadın çarşıya gitmek istedi.
Ne diyor?
Araba bekliyormuş. Biz de çarşıya gideceğiz. Kadın geldi iki tane poşet, üç tane poşet. Dedim yengem sen nereye gidiyorsun? Öyle Ereğli'ye gideceğim. Valla biz de gidiyoruz. Gel bırakıverelim. Ya bırakır mısın? Bırakır mısın? Şimdi kadın biz Almancıyız ya bir şey sandı yani böyle havalı gibi. Yok. Sonra kadın geldi sağ ol. Geç teyzem sen arkaya oturdu dedim. Oturdu şunu eşyasını da aldıydık. Bunu çocuklar gelmedi dedi. Biz adamla bir şey işimiz çıktı dedi. Oraya gittik. Ama kadın indi. Bıraktığımız yere. Allah razı olsun diye bir dua etti Sevena. Ya sanki ben o duayı bekliyormuşum.
Evet.
Sanki ben o duayı böyle şey yapmışım gibi yani.
Tabii.
Basit bir şey. Kadını aldın, yükünü aldın, şey yaptın yani.
Onda melek onu böyle yaparken yazdı zaten.
Heh. Düşün yani. Ay o kadın dua etti ama benim içim böyle kıpır kıpır oldu. Aslında dedim her zaman dua alıyorum ama bu kadın da ettiği dua bir başkaydı dedim şimdi. Biliyor musun? Ne yalan söylüyorum.
O zordaydı çünkü sen ona gerçekten yardım ettin.
He. Hı.
Vallahi hiç şaşmaz. Ben demiyorum onu tabii, bütün herkes kitap söylüyor yani, kitap, Kur'an kitabı söylüyor.
He nerede?